Şu an kaçıncı bölümümüz oluyor? 5. bölüm galiba. CallOfDuty Black Ops Cold War'un 5. bölümündeyiz. Yani bizim video serisinin 5. bölümündeyiz. Aslında bu herhalde oyunun 8. ya da 9. bölümü. Yani sona doğru yaklaşıyoruz gibi. Biraz hızlı gidiyor. En son KGB'nin Moskova'daki ofisine sızdık. İçerideki köstebek ajanımız bize aslında bir kart hazırladı. Asansörde kullanmamız için bir key card. Bu kartla sızıp içerideki isim listesine erişeceğiz. Şimdi iki tane Rus askerini alaşağı ettik. Onların üniformalarını giyip içeriye giriyor olacağız. Şimdi giyinelim bakalım.
Here.
Evet.
Our weapons and keycard are in the bag.
Silahlar ve anahtar içeride diyor. Şu diğer arkadaş nerede? O da mı orada?
Come on, this way.
Hadi bakalım. Üniforma yakıştı mı bakalım?
Once we're in the bunker, we're on our own.
İçeri girdik mi bunker'a? Sizi yakalarlarsa Somko mu, Sonko mu birine rapor veriyorsunuz. Ona göre de adamımız. Bakalım öyle deyip herhalde atlatacağız ki yani. Bir şekilde kurtaracağız kendimize. Ne baktın asker? Sigara dumanı üstümüze sindi. Adler de çok dikkat çekiyor yalnız ya. Tam şey Scarface. Aç bakalım.
Товарищ, можешь отпустить нас? Ладно.
Komrat aç bakalım kapıyı dedik. Evet şimdi gidiyoruz. Bunker'a doğru gidiyoruz.
No metal detectors for us. We're going around.
Tabii metal dedektörden geçersek sıkıntı. Çantada silah var. Biz etaptan dolaşacağız. Şuradaki ofise gireceğiz. Key card'ımız var zaten.
Куда-то вы направляетесь?
Sen ne yaptın sanıyorsun diyor.
Досмотр обязателен для всех, без исключения.
Şuradan geçmemiz lazım. İşgüzar bir asker.
Вы должны пройти досмотр.
Buradan geçmemiz lazım diyor. Ben nasıl geçeyim buradan ya? Geçtiğim anda öterim.
Товарищ, доставьте вашу сумку сюда для досмотра.
Şuraya bırak diyor Can.
Пойдем нам пропустить. Дайте нам пройти.
Не принимайте это близко к сердцу, товарищ.
Bırak geçelim.
У меня приказ досматривать всех, без исключения.
Kim geçerse buradan bakacağız çantasına diyor. Çantayı koyalım mı? Mecbur koyacağız. Yakalandık yani.
Товарищ, ты нужен Закаеву. Я разберусь.
Спасибо, товарищ.
Zakayev çağırıyor. Ben hallederim diyor. Şöyle bir yalandan bakıyor.
Close to Vici, Belikov.
По-моему, я здесь, нет?
Güzel. İşgüzar asker. Çekil. Evet, hızlı hareket edelim. Dikkat çekmeyelim. Asansöre şimdi biniyoruz bakalım.
Take us down.
Şu bunker'a girmek için. Oraya kata iniyoruz. Kartımız var artık tabi. Haydi. Keltoş babana koş.
Новые лица. Когда вы прибыли?
Ha. Siz ne zaman geldiniz buraya?
Ах да, разумеется.
Kaç aydır buradaydık dedik.
Кто ваш командир? Я не расслышал.
Kime rapor veriyorsun? Neydi? Somko muydu? Sobol. Neyse bu challenge'ı halletmiş olduk.
Какое совпадение. Я как раз к нему на прием. Обязательно передам ему привет от вас.
Ha. Selamını söylerim diyor Solkov'a.
It's assholes like that we gotta watch out for.
Aynen. Bizi gagalayabilir bu.
Gear up.
Hadi bakalım. Direkt alıyoruz.
They won't be happy to see us down here. Wait for my word.
Hadi bakalım.
И прежде чем Кравченко успел... Оружие на землю!
Bell. This way to the vault.
Hadi bakalım. Oo. Gittim tam bombanın üstüne gittim ya. Böyle bir şey olamaz. Neyse. Çok gülmeyin ya siz de gevrek gevrek.
Прежде чем Кравченко успел... Оружие на землю!
Bell. This way to the vault.
Ortalık toz duman. Çık Adler kafanı çek ya.
Keep moving towards the vault!
Ortalık karıştı gerçekten. Ah be, yanıma gelmiş. Çok geç fark ettim. Oho, çok baş atıyor ya.
И прежде чем граф...
Gevrek gevrek gülen arkadaşları halledelim. Tamam, güzel. Nerede o arkadaş? Ha, şu yandan gelen arkadaş burada mı? Hop. Tamam. Hallettik galiba hepsini. Ha. Sert bir şey oldu giriş. Oralarda bakalım ne var. Oralarda bir şey var mı faydalı? Hop. Aa, arkamızdan geliyorlar ya. Sinsiler. Ya sen de iki tane adam alacaksın şurada ya. Gerçekten. Headshot. Oo, çok iyiydi. Çok sert bir giriş oldu yani içeri. Ya bir çık Adler ya. Gerçekten onun yüzünden vuramıyorum ya.
Things go south. We need to secure our exfil. Plant a gas canister in the vent.
Şuraya bir gaz koyalım.
Good. Let's get to the vault. We're almost to the vault.
Hop hop hop. Gidiyorduk valla. Aa. Vay arkadaş. Çok saçma gitti. O şeyin arkasına vurdum. Hop. İn in aşağı. Kaybol. Hadi bir tanesine sen vur ya. Hadi canım. Hadi ya. Vallahi Adler. Bir tanesine sen gerçekten vur ya. Gel bakalım. Aa. Hadi be yapma.
Open the door. Got your back.
Vallahi gidiyorduk ya. Her şeyi biz yaptık arkadaş ya. Şurada şey verse hata giremesek. <laughs> Access denied.
You grab the intel.
Kasada kimse yoktur herhalde.
I'll keep watch.
Vay, bayağı güzelmiş o da ya. Çok havalı. Ama kurşunlar yağıyor yani.
Don't have much time before they get through.
Hadi bakalım. Şu gizli ajanların listesini bulalım. Çekelim şuradan sunucudan. Anton Vladimirovich. Aa, bu ne? Nasıl ya?
There's the list, Bell. Copy it to a disc.
Ha, bir dakika. Yamantao. Dragovic. Diske kopyala hepsini. Kopyaladık galiba, değil mi?
Running out of time, Bell. We're cutting through.
Hadi o zaman. Şöyle yapacağım.
They're almost through the door. Get ready.
Gelsinler bakalım.
Here they come.
Vallahi çok temiz çalıştık. İçerisi ceset yuvası ya. Adam bırakmadık gerçekten. Daha gelirken indiriyoruz ya, bu ne?
I've got the disc. Let's go.
Hadi gidelim. Çık be Adler'inden ya.
They're locking the place down.
Vallahi 1000 tane adam öyle. Şöyle bakacağım kaç kişi ya. Şuraya bakar mısın ya? Resmen kan gölüne döndü. Teslim ol, kaçamazsın diyor. Orasını biz karar verelim ya. Buradan mı gidiyorduk? Nereye geldik ya? Nerede bu adam? Şuradan gideceğiz bakalım. O burada ne yapıyor ya? Hepsini hallettik. Temiz çalıştım valla. Ya da şöyle yapsaymışım. Şunu yapsam bitmişti. <laughs> Olsun, böyle daha keyifli ya. Sen de Adler dokunmadığın iyi olmuş yani. Herkesi bırakıp geçmişsin direkt transit.
I don't like this. We're sitting ducks here.
Evet, burası çok açık ya. Tepemize buradan çöker. Ha, çöküyorlar işte.
Keep moving. We need to find a way out.
Hareket edelim bakalım. Gaz sızıyor bir yandan. Tıs diye duyuyoruz. Aklım çıktı vallahi bir anda ne oluyor dedim ya. Çok da yakından çıkar. Ay şurada shotgun var, onu mu alsam aslında ama bu da güzelmiş. Bu silahtan da memnunum, iyi indiriyor. Yani anlık reflekslerle Adler, hadi bakalım.
This might be a way out.
Ne yazıyor acaba? Müzik güzelmiş.
They've got Belikov. Time for Plan B, Bell. Activate the gas.
Ha, Belikov'u almışlar. Hadi bakalım, gazı salıyorum.
When we move, get a mask on Belikov. I'll cover you. Come on.
Tak bakalım maske.
Thank you, my friend. What's the situation up top? They are on full alert, locking the building down.
Açığa çıktı ama hala.
We'll have to find our way out.
Binayı kapatıyor bak.
We're gonna need some heavier gear. I know just the place, my friend.
Ha. Daha ağır silahlara ihtiyacımız var diyor. Bakalım.
There are heavy weapons by the elevator. Go down. We need to arm ourselves before reinforcements arrive. Давай, давай, давай.
Ha, bu Adler'miş ya. Maskeyle görünce. Ha, Adler'miş bu ya. Vallahi tipinden tanıyamıyorum artık. Allah'tan Friendly Fire kapalı. Ya arkamdakileri de bir zahmet siz halledin ya. Ah be. Tam reload yaparken. Ya şu arkamdakileri bari halledin ya. Rezalet ya. Ya bu da önüme çıkıyordu. Hop. Ah be, kendime bomba attım ya. Allah kahretsin. <laughs> Ağır zırhlılar geliyor. Onlara bomba atayım dedim. Kendimi vurdum ya. Kendimi ve takım arkadaşlarımı hepimize. Alayımız yani.
Burada bir hareket vardı ya. Şu ne? Ha, Adler'miş ya. Nereden geldin arkadaş oraya? Ha bakalım şöyle.
Here's the gear. Body armor, helmets, LMGs, and explosives.
Hadi bakalım.
Gear up, Bell.
Hadi buradan ne alalım? Bu ne? Oo. Çok ağır silah olduğu için hedef alması bile burası da sert oldu şu an. Yani eğim alırken de çok zor alıyorum. Silah ağır çünkü. Ateş ederken bakın şöyle göstereyim. Bayağı sert yani tetik. Bakayım başka neler var. Bunu çok sevmedim çünkü gerçekten ateş etmesi çok zor. <laughs> Ama bir yandan da şundan dolayı sevdim. Güzel düşünmüşler şeyi. Yani hedef alması çok zor. Çok sert. Yani şu normal bastığım gibi basayım. Şöyle göstereyim. Yani şu an normal bastığımda bakın yapamıyorum. Çok sert tetik yani. Peki. Alalım bir güzel bir silah. AK'den şaşmayalım ya. AK de sert tabi. Başka ne var? Başka yok mu bir şey? O ne alıyor? Şu benim deminki silahım iyiydi ya. Ha, bir de bunu göstereyim. Bakın. Bunda şöyle ne kadar rahat tetiğe basmak. Bu neymiş? Krieg 6. Bir de bunu alalım. Bu ne? Ya ben vazgeçtim. Şu ağır silahı alacağım ya. Sevdim. Hadi alıyorum. Yok, AK değil şu.
Ağır mağır. Biraz zorlanacağız ama yapacak bir şey yok. Şimdi bunu da takalım. Bizi çünkü kevgire döndürmeye kararlılar muhtemelen. Ağır silah aldık ki anca.
Sarge, meet us in the southwest courtyard in 5 minutes. Belikov is hitching a ride.
Hadi 5 dakika sonra buluş bizimle. Belikov da geliyor bizimle diyor.
Once we get off the elevator, just keep moving towards the courtyard.
Yani çıktık mı bahçeye buradan.
Get the charge ready, Bell.
Aynen. Tamam. Patlayıcıyı hazırladık. Hadi bakalım.
Let's go, Bell.
Oo. Oo, çok iyi ya. Silah çok iyi ya. O silah çok iyiymiş ya. Hop. Aa. Biraz bu sabaha kadar bunun değişmesi çok zor. Aa, çok iyi ya. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Allah. Tam değiştirirken geldi. Şimdi değiştireyim de. Gerçekten çok iyi ya. Ne buradan nereye buraya? Koş. Geride kimseyi bırakmayalım. Nasıl biniyorum ya şey? Arabaya binemiyorum ki, önümde duruyorsun. Ha. Hadi bakalım. Oo. O çok iyi ya.
Park, got the list and we're heading back.
Aa, çok iyiydi ya.
Ready to move.
Yani deminki bölümün durgundan sonra böyle bir aksiyon dolu çok
It's about time. Been waiting for your call.
Caused a hell of a mess in Moscow.
iyiydi.
Was it worth it?
Moskova'yı bayağı karıştırdık.
Adler managed to get the list of sleeper agent names.
Değdi mi? Değdi.
He spied himself.
Ajanların isimlerini aldık.
He's got balls, I'll give him that.
Bell did well.
Seemingly. But I think that team is getting too comfortable.
Ha, biz de iyi kurtarmışız. İyi not, geçer not aldık.
They're acting like they know who they're dealing with.
Perhaps.
Turns out, one of those sleeper agents is tied to Operation Greenlight. Theodore Hastings. He's a nuclear engineer based out of Salt Lake City.
Ha, bu yeşil ışık operasyonuna karışmış.
And you believe Hastings is the one he'll activate?
Şu Hastings muhtemelen Perseus'un aktif edeceği ajan diyor.
Exactly. Total surveillance is already underway. It's only a matter of time before he leads us straight to Perseus.
O yüzden bu Hastings'i bulup oradan da Perseus'a ulaşmaya çalışacağız herhalde. Ama bu da başka bir yayının konusu olacak muhtemelen.
Epey bir süredir aslında oynuyoruz. Burada herhalde yayını tamamen sonlandıracağım. Bakalım ne olacak, neredeyiz, ne yapıyoruz. Şurayı bir izleyelim. Öbür görev başlarken yayını sonlandırırız. Yükleme süreleri yalnız bayağı sürüyor. Yani PlayStation 5'te bile bu kadar sürüyorsa.
This is it.
Evet, bayağı kalabalığız.
The recent movements of Theodore Hastings has led us here.
Evet, Hastings.
Cuba.
Ha, Küba'ya gidiyoruz.
Right in our backyard.
Arka bahçemiz.
A vacant government facility in the Cuban countryside has become a hub of activity for Perseus, and the likely location of the stolen nuke.
No doubt Castro allowed it.
Küba kırsalında bir binada diyor.
20 bucks to anyone who can bring him down before me.
Who? Castro or Perseus?
Whoever.
Bahse giriyor.
We are not gonna let him move this nuke inside the States.
Castro'yu veya Perseus'u alaşağı etmek için.
It's time to take down Perseus once and for all.
Team, wrap up any unfinished business. Once we strike, there's no turning back.
Ha, anladım. Yan görevleri bitir diyor yani. Artık buraya başladıktan sonra geri dönüş yok diyor. Muhtemelen sona doğru yaklaşıyoruz.
Woods, don't get any quiet hands over there.
Ben burada bugünlük yayını sonlandıracağım. Bir sonraki yayında muhtemelen şu iki yan görevimiz vardı. Onları tamamlayacağız. Arkasına da son görev gibi gözüken göreve geçeceğiz.
You available?
You ready? Let's talk. You look ready.
O zaman bu akşamlık bu kadar diyelim.
Yeah. Check this out.
Bu yayının bir saat içerisinde YouTube kanalımızda, GecelerinYargıcı YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Go on.
YouTube'dan izleyenlere de
Mm-hmm. Won't find half-baked meats anyway.
beğenmeyi unutmayalım diyorum.
Nice.
Herkese iyi geceler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
How about we grab a bite to eat on the way out, eh? We get properly fueled up. Of course, it's Cuba.